Dur başlama. Baştan alalım.
Hayır canım, ne yapayım?
Baştan alalım.
Atma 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 atma. Oğlum atma.
Baştan alalım.
Lan niye? Ben atmadım lan.
Başla lan başla. Mal.
Neyse bir gün Oktay'la hamama gittik. Değil mi Oktay? Neyse işte hamamda keselendik meselendik. Daha bir, bir buçuk saat şey var. Oktay dedi ne yapak ne yapak. Ben de dedim şöyle ne yapak ne yapak. Oktay durdu şöyle yaptı. Hadi hadi dedi attırak dedi. Hadi attırak dedi. Oktay şöyle yaptı. Yaptı şöyle yaptı şöyle yapıyor. Oktay dedim çekil kenara dedim. Benim malafatı tuttum hamamda <laughs> benim üstüne bir koydum. Şöyle bir hamam sallandı tabii. O ara o hani hamama bakan adamlar geldi. Neyse diyor ne oldu oğlum falan, benim koplarım benim kopla kafayı kaldırdı şöyle. Diyor. Oktay üstüne çıktı seviyor şöyle. Şöyle bak Oktay ıstırır ıstırır anlamaz. Benim kopla şöyle yaptı kafayı döndürdü şöyle ağzını bir açtı. Oktay diyor ay ne güzel ağzı var diyor neyse. Adam dedi istediğin saat kadar burada durun dedi. Benim koplayı gördü ya. Neyse gene tekrar yine bu Oktay'la çarşıda yürüyor. Bir tane kız gördük. Ya da sana tekrar bir soru sorayım. Şimdi kardeş gidiyorum. İki tane kapı var kardeş. İki tane yol var. Sağa mı gidelim, sağa mı gidelim, sola mı gidelim?
Ne var yolun o kapıların arkasında?
Lan
Bok yolu.
Yol diyorum, yol,
Murat söyle lan
Şey yok
yol.
kimseyi.
sağ İkisi de bok yolu.
Sağa, sağa mı gidelim, sola mı gidelim?
İkisi de bok yolu.
Kardeş ikisinden de gitmem ben. Geriye dönerim.
Tamam.
O zaman Oktay yolda gidiyor.
Ondan sonra geriye geriye dönerken iki tane yol çıktı.
Bir tıpa buldu. Sağa mı girsin Halide mi girsin?
Hangisine gidelim?
Gideceğin gidelim.
Hiç <laughs> tamam tamam sağa gidiyorum ya.
Daha yeni ya, Halit bir dakika, Halit bir dakika. Şimdi yağmur yağacak. Bir dakika.
Karşı, karşı, karşına iki tane kapı çıktı.
Sağ tamam hadi sağ kapı.
Sağ kapıya mı girdin? Bildim bileceksin ha. Bir tane daha iki tane kapı, iki kapı çıktı. Sağ mı sol mu?
Sağ mı sol?
Sağa gir.
Lan
Oradan dinozor kapıyı kapattı.
Bir pasta var.
Hocam önünde şöyle bir pasta var.
He.
Dinozor dedi. Dinozorun yarrağına çıkıp pastayı mı yalamak ister? Pastanın üstüne çıkıp dinozorun yarrağını mı yalamak ister?
O nasıl bir soru lan?
Hadi bak. Hangi ikisinden biri ne yapacak?
Pasta yemek istemiyorum kardeş.
Karşısında da ana ana baldırıyor, ananı öldürecek.
O zaman o zaman dinozor o zaman dinozorunkini yiyecek.
Ne yapacak hadi? İkisinden biri ne yapacak hadi bak. Ne yapacak?
Hadi bak o zaman dina, o zaman dinozoru yiyecek.
Ya üstüne çıkıp.
Sen ne yapan kardeş?
Oğlum o senin anan var, benim anam ne?
Ben sana soruyorum sen ne yapan?
O zaman
Ölürse öldürsün bana ne?
Sen ne yapan?
Halit yolda şey Oktay yolda gidiyor bir tıpa buldu. Sağa mı girsin Halide mi girsin?
Halle girsin.
Yolda gidiyor bir at yarrağı buldu. Sağa mı girsin Halide mi girsin?
Neyse.
Halle girsin.
Oğlum ben silmeyeceğim.
Halit de tıpa var sağa girecek. Olay bu kadar basit. Değil mi baba? Halit de tıpa var. Benim kafası. Halit de tıpa var.